Bugün arkadaşlar, bugün Exontronic harika, mükemmel ve harika bir videoyla karşınızdayım. Evet, şimdi şöyle çarpmayayım da. Ha. Evet, bu yeni bir seriye başlamayı düşünüyorum. Evet, ne serisi olmasını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ne alaka? Yorumlara yazmayı unutmayın. Tamam. Şöyle bir usta olacağız. Çin çan çun ustası değil yani, kesme ustası. Ve ninja olarak bunları keseceğiz. Bunları sonra yemeğimize atacağız. Yemekte haşlanmış yumurta olarak yiyeceğiz. Şöyle ya keselim. Seriye bağladım. Bak bununla konuşmayacaksın. Yoksa şu tahtaya çarpıyorsunuz. Yani ha kardeşim, ha bak orada bitiyor. Tamam. Evet, şimdi bitti. Güzel. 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 Evet, çorbamız yakında olacak. Havuç açmışız. Güzel. Güzel. Ya artık havuçlu domatesli bir şey olacak. Böyle oha, artık diken koymuşlar. Tahtadan dikene çıktık. Ah. Çarptığında bir şey olmuyor. Sadece sizi 5 saniye çarpıyor ama dikenin olduğunu bilmiyorum. Oynamadım hiç oyunu yani. Tamam. Ve ben de sizinle beraber deneyimleniyorum. Tabii. Ya ben de bilgilerden yararlanıyorum. Tabii. Evet, bu arada okullar açıldı. Yani okullar açılmanın şerefine bir video çekiyorum. Evet. Yani okullar açıldığıyla ilgili bir video çekmemi de istiyorsanız abone olup like atıyorsunuz. Başka bir isteğimiz yok. Evet. Şimdi bitti. Meyveleri atıyoruz fırına. Güzel. Şimdi o altın mı keseceğim? Sen ciddisin. Bıçakla ben nasıl altın kesebiliyorum? Evet, yani biraz saçmaymış ama 1000 dolarlık altın kesiyoruz. Kesin zengin olacağız. Kardeşim biz Türk değil miyiz? Dolar ne alaka? Tabii şunları kes. Ah. Hop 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 hop. Hop. Bak bir tane kestim de niye bu 5 tane kesiyor? Evet, neyse şunları toplayayım da para kazanacağız bunlardan. Bunlar önemli şeyler. Evet. Şimdi bunlar altınları kaynatarak burada manişler alacağız. Money. Money money. Şurada bu arada şey dikkatimi çekti. Aa. Hı. Yani paralar o işe yarıyormuş. Oradan para kasacağız. Şimdi ve kes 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 kes. Kes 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 kes. Doğru abi iç.
Kendimi durduramıyorum ya. Ben nasıl bir aşçıyım? Ben çok pro bir aşçıyım. Dur. Şöyle şunları keselim. Evet. Yani yemeğimizi, bizim yemeğimizde bunlar nasıl bir öğündür? Havuç, mantar, patates, domates. Yani bunlar çok güzel ürünler. Aynen. Aa! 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 Bıçağımız parçalandı. Tabii. Bir de onu hiç beklemiyordum. Tabii. Geberin. Tahtaya, demek ki dikenli tahtaya çarparsanız başınız belaya giriyormuş. Nasıl bir bıçak ayrıca? Ya ben niye bir tane dokunduğumda bıçak taramalıya bağlıyor? Neyse. Bunları sorgulamanın sırası değil şimdi. Şöyle bunları böyle keseceğiz. Kes kes kes. Kes kes kes. Kes kes kes. Kes kes kes. Allah. Kes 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 kes. Bu arada tahtaya değsen de sıkıntı değil diyecektim. Değmem. Değmem bir anlamı yok. Aa. Bir çorba yapacaktık, sakatlık geçiriyoruz. Ayrıca ben ninja mıyım? Nasıl bu kadar hızlı kesiyorum? Ah! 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 Dur. Bak, bak yani ben doğuştan bıçakçıyım kardeşim. Oh. Bu kadar hiç yapabilir miyim? O çarptıklarımı saymıyorsunuz. Aramızda kalsın. Da çarpacağım bilekten. Kesecek bir şey yok. Evet. Bugünlük videomuz da bu kadardı. Çorbamız da hazır. Akşama içeriz. Evet. Güzel. Yani bugünlük bu kadardı videomuzda. O zaman görüşürüz. Bay bay.